Merhaba arkadaşlar.
Anne bu at.
Açacağız, tamam. Meryem 2 hafta önce turşu kurmuştu, hatırlarsınız. O turşuyu bugün açacağız. Bakalım.
Boku da.
Evet, okulda yaptın.
Bak bak bu tut tut.
Yırttın mı orasını?
Allah çekme da küçük.
Tamam. Ebrar da turşuyu tadacak. Çünkü Meryem turşuyu sevmiyor.
No no.
No no. Açıyorum turşuyu.
No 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 no.
No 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 no.
Anne bak bana at.
No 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 Ebrar'cığım. Ebrar turşuyu yiyecek bakalım.
Ay bu.
Evet, bu turşuyu tabağa dök.
Ay ben.
Tamam sen dök sen.
Ay bu.
Onunla mı alacaksın? Tamam, al.
Aa.
Al bakalım.
Tası. Anne beni bak.
Bakıyorum. Meryem ilk defa bu maşayı kullanıyor. Kardeşin çok heyecanlandı. Yardımcı olayım mı sana? Dibinden tutup sık. İstersen tabağa dök. Tabakta kaldır maşayla. Ne dersin? Evet, evet, az kaldı, az kaldı. <laughs> Maşayı böyle kullanıyoruz. Çok sert bir maşaymış gerçekten. Ben bile çok zor yapıyorum.
Oo. Oldu.
Evet. Şimdi kardeşine bir tanesini ikram et bakalım. Çatal vereyim mi? Havuç mu vereceksin kardeşine? Evet, bakalım kardeşi yiyecek, test edecek.
Ay.
Hadi ye. <laughs> Hepsini kardeşine yediriyor. Çünkü Meryem turşu sevmiyor. Kardeşi seviyor. Hadi ye bakalım.
Ama neden burada uçuş? Biber.
Aha, evet, orada biber resmi de var.
Aa!
Aa, <laughs> içine attı, kavanozun içine attı.
Ya.
Evet arkadaşlar, sanırım Ebrar'ın onayından geçti. Hala yemekte devam ettiğine göre. Evet, Meryem turşusunu başarıyla kurmuş oldu. Eline sağlık Meryemciğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay yapın. Bay bay.